Nasıl hatırlanmak istersiniz?
Ben tabii doğal olarak hatırlanmak isterim. Yani e, olduğum gibi. E, olduğum gibi nedir? E, her şeyle şeffaf bir Yakup Odabaşı. Dürüstlüğü olan, samimiyeti olan, kimseyi kandırma gibi düşüncesi olmayan asla, ailesine, çevresine, dostlarına iyilik yapan, onların arasında sevgiyle, saygıyla anılan, elindeki şeyleri paylaşabilen, paylaşmaktan mutluluk duyan, yani bunu da hayatın bir parçasıymış gibi, doğal hayatın bir parçasıymış gibi yaşayan, her şeyden önce de görev yaptığım süre içinde asla yanlış şeylere fırsat vermediğim için ve herkesin de bunu söylediği, ben de bunda gurur duyduğum, çalmayan, çaldırmayan bir Yakup Odabaşı.